Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar aşk açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz biz sevgili boğalar. Bakalım sevgili boğaların aşk hayatında neler olabilir hayatım? Olasılıklarımız ne? İlişkisi olmayanlar için yeni bir ilişki var mı? Öyle bir ufukta bir şeyler gözüküyor mu yani bize? Var olan ilişkilerde olasılıklar ne, neler yaşayabilirler? Veyahut ayrısınız ve barışıp barışmayacağınızı merak ediyorsunuz. İşte o açılım bu açılım tatlım, burada öğrenebilirsiniz. Olasılığınız neymiş? Şimdi bir kısım boğalar için şunu söylüyor. Diyor ki tatlım, hayatım bir geçiş yaptım. Bu gerekliydi ama sen pişman oldun diyor. Biraz böyle artık oturup şunu yapman gerekiyor. Çok ince eleyip sık dokuyup durumu, olayı, yani bu ilişkide neden bu geçiş yapıldı? Yani neden biz ayrıldık? Ayrıldık ama pişmanlıkla sen yaşadığına göre bu arada iş yeri aşkı, onu da çok net söyleyeyim. Evet. Şunu söyleyeyim mi? Çok net bir şekilde burada iş yeri aşkı olan ve hali hazırda var ya, bunlar evliliğe kadar gidebilecek. Yani evlilik şansı da çok yüksek olan bir iş yeri aşkından bahsediyor, tamam mı? Bunu iki şekilde yorabilirim. Birincisi, hayatınızda var olan kişiyi iş yerindeki kişi için bırakacaksınız ve iş yerindeki kişiyle evleneceksiniz olarak söyleyebilirim. İkincisi de şu, var olan ilişkiniz zaten iş yeri aşkıydı ve bu bitti. Bir şekilde bir geçiş yaptınız. Çünkü bununla olur mu olmaz mı? Evet, o beni seviyor, ben onu seviyorum. Beraberliğimiz, ilişkimiz çok ciddi, işte güzel şekilde ilerliyor. Ama sizde eksik kalan bir taraflarının olduğu ve bu durumu aslında çok titiz davranarak bir şekilde bu olmalı mı olmamalı mı? Acaba gerçekten bu kişi mi o diye sorgularız ya kendimize. Burada o sorguyu yapıp olmayacağına karar verdiğiniz için bu güzelim ilişkiden vazgeçtiğinizi söylüyor. Olma ihtimali çok yüksek. Evet. Evet, şimdi bir kısım boğalar için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım gerçekten diyor, burada kardeş ya da kardeş gibi görülen birine verilen bir tepkiden bahsediyor. İlişkiye dair bir tepki verilmiş çünkü bu kişi size böyle hakikati derler ya, böyle tokat gibi yüzüme çarptı. Hakikati böyle tokat gibi yüzünüze çarpan birinin olacağından ve bu sizin ilişkinizi ciddi anlamda etkileyeceğinden, öyle ki hani artık barışma olasılığınız varsa dahi o ortadan kalkacak diyor. Hani kaynak arayışların boşa gidecek artık diyor. Kusura bakma diyor. Yıkım artık hiçbir şekilde kaçınılmaz ve sabit kalacak. Burada sadece sizi uyandıran kişinin aslında kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz kişi, yaptığı şey çok güzel ve çok olması gereken bir şey. Size bir şekilde gerçek doğru bilgiyi verip sizin bu ilişkiyle ilgili belki de duymak istemediğiniz, bildiğiniz ama duymak istemediğiniz şeyi size söylemesi Ve bir şekilde artık o ilişkiyle bağınızı kopartmanız gerektiği yönünde size davranışı olacak ve burada dediğim gibi sizin ne kadar kaynak ararsanız arayın eninde sonunda, yani burada çok net şunu söyleyeyim mi? Kardeş ya da kardeş gibi gördüğünüz bir gerçekten hakikaten size değer veren, sizi görmediğiniz şeyi size göstermeye çalışan ve göstermiş. Bununla ilgili yargılama yapılması ya da tepki verilmesi anlamsız olan bir durum normalde ama siz öyle zannediyorum ki biraz böyle duygusal takıldığınız için o gerçeği görmeyi çok fazla kabullenmemiş olabilirsiniz ya da buna hazır olmadığınız bir zamanda size bunu yapmış olabilir. Ama yüzleşin artık diyor hayatım. Yüzleş ve artık yoluna bak. O ne dediyse doğru söyledi. O senin iyiliğin için bu hakikati, bu doğruyu, bu bilgiyi sana verdi diyor. Evet. Şimdi bir kısım boğalar için de şunu söylüyor hayatım. Diyor ki parasal bir kaosu yaşayacaksın diyor. İsteklerin ciddi anlamda var ama parasal olarak diyor güven sarsıntısı, güven sıkıntısı yaşayacağım bir durumun da diyor var. Enerji diyor seninle ilgili biraz böyle bu ilişki bazlı olduğu için şimdi ilişkide parasal bir sıkıntıdan bahsediyor aslında. Yani burada bir iş yok çünkü. Ya da yapılan bir eylemden bahsetmiyor. İstek olarak sanki biraz da şunu anlatıyor. Bu anın partneri maddi açıdan iyi bir adam ya da kadın. Kendi kendine yeten, hatta partnere de yeten birinden bahsediyor burada. Seks olarak da böyle bakıldığında ikisinde birbirini istediği ama burada biraz güven problemi olduğu seksle alakalı bir aldatma veya bir aldatılma olmuş olasılığı çok yüksek. Muhtemelen boğa aldatılmış olabilir burada. Büyük ihtimalle. O yüzden kafasına böyle şu anlamda bir şey var boğanın kafasında olacak. Hani bitsin mi bitmesin mi noktasında şunu düşünürüz ya, ama benim konfor alanım. Ben evet bu adamı seviyorum, bu da beni seviyor. Hani bu bir kere yaptı böyle bir şey, bir daha olmayacak. Hani ben bunu kontrol altına alacağım artık, kontrol altında tutacağım. Hani bu olayı hiç kimse bilmeden ya da duyanların haricinde kimsenin duymayacağı şekilde artık kapatıp önümüze bakalım, tekrar bir yol alalım. Çünkü benim maddi açıdan böyle konforumu da bu sağlıyor diyor. Barışma taraftarı olmasındaki temel etken sebep hayatın iki sebebi hayatım. Para ve seks. <laughs> O yüzden bu iki sebep de bu partnerde olduğu için boğa doğal olarak ne yapıyor? Bir boğa olarak yapması gerekeni ve barışmayı seçecekler ve barışacaklar. Bu barışmanın da duyurusu, ilanı barışma olarak verilecek. Yani kopuş olarak gözükmüyor. Mantıklı bir karar verecek yani. Boğanın konfor alanı çok önemlidir hayatım. Boğa için iki önemli sebep. Seks ve para. Bunların ikisini bir arada bulan boğanın <laughs> bunu böyle bir aldatmayla bırakacağını zannetmiyorum zaten. <laughs> Evet tatlım. Bakalım şimdi sevgili boğalar için olasılıklar nedir? Neler yaşamaları mümkün aşk hayatlarında? Şimdi boğaların olgun kadınları hayatım duygusal olarak biraz böyle manipülasyona uğramış bir kısım boğa kadınları var, tamam mı? Ve kafalarında şüpheleri, soru işaretleri var kendilerine ait. Nedeni de şu. Birileri tarafından bu manipülasyona uğramış dediğim durum biraz bu işte. Birileri tarafından gerçek olmayan bir şeyle kandırılmaya çalışıyorlar. Yani örnek veriyorum, sevgilim seni aldattı. İşte biz gördük, ay çok da benzettik, o muydu acaba falan gibi böyle bir durum düşünün. Bunu tabii kendi hayatınıza göre yorun hayatım. Bir şekilde böyle kurnazlık yapılmaya çalışıyor ama boğa tabii her zamanki çakallığıyla diyor ki sizin söylemeniz değil, kafamdaki soru işaretlerine diyor kendim hesaplayıp kitaplayıp kendi bilgimle diyor hareket edeceğim. Yani siz söylediniz kardeşim, eyvallah ben dinleyeceğim ama sizin beni gaza getirip bu ilişkiyi etkilemenize asla müsaade etmeyeceğim. Son kararı ben vereceğim ve son karar buradaki boğalarda da yükselişe geçmek oluyor. Hatta burada boğayı manipüle eden kişi veya kişiler, boğanın kafasına bu soru işaretini fitneyi fesatı sokan kişiler hani böyle aa bunu da hiç beklemiyorduk diyecekler. Yani o kadar net. Hani şöyle düşün, tam böyle boşanma arifesine getirdiler seni ama sen ben boşanmıyorum, ben eşimi seviyorum deyip oturacaksın ve doğal olarak karşı taraf şok olacak. Aa biz hiç böyle beklemiyorduk gibi düşünün bunu, tamamen böyle olacak buradaki boğalar. Bu da güzel. Evet. Şimdi bir kısım boğalar içinde şunu söylüyor. Diyor ki bir değişimin var. Güçlü bir başlangıç yapacaksın. Bekledin diyor. Bayağı zaman bir bekleyişin oldu diyor senin. Bu bekleyiş döneminde de çok belirsiz kaldığın taraflar da oldu diyor. Ama şöyle söyleyeyim. Çok net. Evet bekledin. O değişim olsun diye çok çaba sarf ettin belki. Çok böyle karamsarlığa düştün yeri geldi. Yeri geldi işte işin içinden çıkamadın. Yani nasıl olacak bu değişim diye, bu ilişkideki değişimden bahsediyor. Ama bekleyip zamana bırakmış, tamam mı? Ve eninde sonunda olay verimli hale dönecek diyor. Ama çok kaos yaşanmış ve hala belki de yaşanmaya devam ediyor. Belki belli bir süre daha yaşanacak ama gel gelelim işin sonunda buradaki boğalar kendi istedikleri duyuruyu, ilanı verebilecekleri bir potansiyele gelecekler. Fakat burada çevresel faktörlere, işte arkadaş, eş, dost, işte burada artık kim varsa etrafınızda bu ilişkiye dair size fikir verecek veya sizin kafanızı karıştıracak her kim olursa olsun buna müsaade etmemeniz gerektiğini. Az önceki grup gibi ben hepinizi dinlerim fakat kendi bildiğimi okurum diyen boğalara ihtiyaç var burada da.
Evet. Son olarak da tatlım şunu söylüyor. Diyor ki sevgili boğa. Bunlar biraz böyle kıskançlık yaşamışlar. Sanki boğanın partneri bir yere gitmiş. Muhtemelen bir alkollü ortam. Ve burada kıskançlıktan dolayı küsülüp ayrılan bir kısım boğalar var. Hani sen oraya gittin. Evet. Sen oraya git. Burada boğanın şöyle söyleyeyim. Kadınlarına sesleniyor. Kadın yapmış bunu. Kadın kıskanmış. Boğanın kadını partnerle ilgili bitiş finish vermiş. Çünkü tamamen böyle buradaki alkollü ortamla alakalı kafasına böyle yine yani birileri sokmuş demeyeceğim de kendi kendine kıskanmış. Yani boğa kıskançtır zaten. Burada çünkü şüphesi de var. Yani sadece ya işte sen oraya nasıl gittin deyip kıskanmak değil. Burada böyle kendine rakip gördüğü birileri var o ortamda boğanın. O yüzden zaten şüphesi var. O yüzden ilişkide kıskançlık adı altında böyle biten, artık bu ilişkiyi geride bırakan bir kısım boğalar var. Affetme olayı şöyle söyleyeyim. Yıkımı yapmış boğa ama affetme olayı çok muallaklı çıktı. Şunu söylüyor. Adam zaten senin için hata diyor tatlım. Bu adam senin için hata. Affetme. Yani bunu affedersen bile tekrar yıkım yaşayacaksın. Bu veya başka bir sebeple hiç fark etmez. Çünkü bu adam sana hata. Adamın senin hayatında olmaması gerekiyor. Bu adam senin sevgini hak eden bir adam değil diyor sana kart. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi.